Ve kartonumuzu, kartonumuzu, nerede kartonumuz yok? <laughs> Kartonsuz kaldık. Evet, bütün kartonların arkasını da kullandık. Yani bizde israf yok. Hakikaten e, her türlü e, israfa karşıyız. Şimdi siz e, bir saniye beni bekleyin. Bende niye o karton yok ya? O karton nereye koyduk ya? Hay Allah. Kartonu tekrardan aldık Muhammed Bey. Bu kartonu burada hazır etmemiz gerekiyordu. Siz zaten bu arayı bir güzel sildiniz, temizlediniz. İnsanları beklettirmediniz. Çok teşekkür ediyorum. Hemen sanki demin burada kalmışım gibi buradan başlıyorum, değil mi? Doğru mu? Tamam. Ne yazacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Evet. NATO. NATO. NATO e, çok gıcık olduğum bir topluluğun ismi ve e, çok sanki ilkokul düzeyinde <laughs> bir kavramı anlatıyormuşum gibi geliyor ama kusura bakmayın. Biraz e, el yorgunluğu deyin, biraz e, basitleştirmek için aşırı e, konsantrasyon deyin. Bir şekilde bu küçük bir e, arızadır. Hoş gördüğünüz için teşekkür ederim. NATO yazarak bir şey çizeceğiz. Yani kolayca NATO yazıyoruz ve NATO'dan ne çizebiliriz diye bakıyoruz. Ve e, Muhammed Bey'in bana sağladığı beş saniyeyi hemen değerlendiriyorum. Evet, o beş saniyeyi değerlendirdim. Muhammed Bey'in o beş saniyesini değerlendirdik. Evet, NATO çizdik ve şimdi bu NATO'dan bakalım ne yapacağız görelim. Evet, NATO'dan bir surat yapıyoruz. Bir de papyon koyuyoruz. NATO'nun iç yüzünü sizlerle paylaşıyorum Muhammed Bey. NATO aslında e, kendileri dışındaki ülkeleri sömüren ve onların e, kanıyla beslenen bir topluluk. Bunu e, gerçekten buraya nakşediyorum ki e, bu ölümsüz videomuz <laughs> sonsuza kadar bunu sembolize etsin. Her NATO yazışımızda herkes, her vatandaş NATO yazdığında o NATO'dan bir vampir e, resmini kolayca çizsin ve bu NATO'nun ne mal olduğu ortaya çıksın diye böyle küçük NATO yazarak bir vampir oluşturduk. Memnun oldunuz mu? Sizler de memnun olmuşsunuzdur diye düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum. Ve biz bu e, vampiri şimdi hemen e, vampiri daha da vampir haline getirelim diyorum ben. Biliyorsunuz fırçamız. Bu vampirin saçını şöyle e, eşek yalamış gibi bir parlaklık vermeyi düşünüyorum. Buna ben eşek yalama parlaklığı diyorum. Evet, bak şimdi buradan nasıl eşek yalamış parlaklığı oldu. Evet, şurası gördüğün gibi bir eşek yalamış parlaklığı. Ve biraz da şöyle papyonuna ufak tefek değdirmeler yapalım. Ve karanlık yüzünü şöyle belirtmek için şöyle bir gizem katalım. Evet, sanki arkadan gelen ışık bir şekilde yüzünü karanlık hale getiriyor efektini veriyoruz. Evet. Muhammed Bey, ne, hangi yazıdan yaptık belli mi? Ağzınızı oynatın, ben anlayacağım. Ne yazdık? NATO. Evet. Evet, bunu aslında biraz önce bir sürü lakırdı ettim ben. Dedim ki yani bu e, kendileri dışındaki ve içindeki, bilhassa biz mesela içinde oluyoruz Türkiye. NATO'nun içinde olmasına rağmen Türkiye'nin de kanını emiyorlar ve e, gördüğünüz gibi içimizden bizi hançerlemeye çalışıyorlar. Biz bu NATO'dan kurtulmadığımız sürece biz bu e, vampirin bizden kan emmesinin önüne geçemeyeceğiz. Evet, ilk defa böyle bir düz, düzgün bir renklendirme yapıyoruz. Beğendiniz mi Muhammed Bey? Evet. Utanmaz NATO. Defol. Bir çizim programımızın, karikatür hareketi programımızın daha e, yine yanlış kameradaki sunumuna geldik. Şimdi doğru kameraya geçerek e, finalimizi yapıyoruz. E, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni yayında, yeni karikatürlerle yine birlikte olacağız. E, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere Muhammed Bey. Kendinize iyi bakın.